Merhaba, bu eğitim videomuzda Logo Start üç ürünü ile ilgili temel bilgi veriyor olacağız. Logo Start üç, Logo'nun on-premise ürün grubunda müşteriye kullandırdığı giriş seviyesindeki temel muhasebe paketi. Uygulama içerisinde stok yönetimi, sipariş yönetimi, irsaliye yönetimi, fatura yönetimi, cari hesap işlemleri, kasa işlemleri, bankacılık işlemleri, çek senet işlemleri, sistem yapılandırma ile ilgili toplu işlemler, yine sistem işletmelerinden gerekli yapılandırmalar ve e-devlet kapsamında e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye gibi paketlerin yer aldığı modüllerden oluşmaktadır. Logo Start üç, tek kullanıcı çalışan, e, tek depo çalışan, dövizli işlemler desteklemeyen bir paket. Geri kalan e, temel ön muhasebe unsurlarının çoğunu e, Go segmenti ürünle neredeyse aynı eşdeğerde yönetebilen bir uygulama. E, küçük işletmenin ihtiyacı için planlanmış ve fiyat tarafında çok avantajlı olan bir ürün. Bu kapsamda ihtiyacı olan firmaların değerlendirebileceği logonun giriş seviyesindeki ürünü gibi konumlandırabiliriz.